Herkese selamlar. Selenium'da Locators'larda artık son dersimizdeyiz. CSS selektörü anlatmaya çalışacağım size. İsterseniz hızlıca başlayalım. Burada genel formülizasyon şu şekilde. Etiket adı, kareli parantez aç kapa, nitelik ve niteliğin değeri, eşit olduğu değer. Bu şekilde genel bir formülizasyon çıkarabiliriz. Bunun dışında özel bazı CSS selektöre uygun durumlar var. Mesela hedeflediğimiz bir locator var ise ve o locator unique ise, yani herhangi bir başka yerde yoksa, burada şu sembolü koyup o locator'ın ID değerini yazdığımızda bu locator'a erişmiş oluyoruz. Aynı şey benzer mantıkla class için de geçerli. Eğer bir sayfada biz unique bir class değeri biliyorsak aradığımız locator'da başına nokta koyup o class'ın değerini yazdığımızda yine aradığımız, hedeflediğimiz locator'la işlemler yapabiliriz. Hadi gelin sizle bir örnek yapalım. Biraz artık farklılaştırmaya çalışıyorum. Dikkat ediyorsanız aynı örnek üzerinden gitmemeye çalışıyorum. Bu kezki senaryom birazcık daha şahsi bir senaryo. Maçlar başladı. Birkaç saat sonra da Adana Demirspor'un maçı var. Onunla ilgili bir örnek yapmak istiyorum. Burada öncelikle ilk başlayacağımız şey arama butonunun CSS locator'ını almak olacak. Burada unique olarak ne bulabiliriz? Bakalım ID var mı? Var. Çok güzel. Ben buradan bu ID'yi kopyaladım. Daha sonra az önce göstermiş olduğum kısa yöntemle direkt çat diye buldum ve dikkat ederseniz unique bir değer. Direkt 1. Aldım bunu. Şimdi bir web element oluşturuyorum. Search input diyorum. Zaten sayfa Google'a yönlendiriliyor gördüğünüz gibi. Onları yapmama gerek yok. Daha önce yaptım çünkü. Driver nokta find element by CSS selector dedim. Tırnağımı açtım, kapattım. Bu şekilde buraya search input'la ne yazacağım? Search input nokta send keys ile Adana Demirspor yazdım. Daha sonra yapacağım diğer işlem, buraya Adana Demirspor yazdıktan sonra şu çıkan Google'da ara butonuna tıklayacağım. Ama burada nasıl bir sorunla karşılaşacağım? Hadi bakalım. Burada yine class aldım. Hatta input şöyle alayım. Input yazayım buraya. Input nokta değeri yazdım. Dikkat ederseniz iki tane değer var. Bir bu değer var. Bir de şu arkada kalan değer var. Yani bir buradaki değer var. Bir de buradaki değer var. Yani bu değerler unique değil. Şimdi tıklamış oldum. Bununla ilgili ne yapabiliriz? Nasıl bir yol izleyebiliriz? Şöyle.
Burada aslında xpath kullansak hiçbir sorun olmayacak ama xpath kullanamayacağız. CSS selector yapacağız. Kullanacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi gösteriyorum. Bu hangi parametreyim? Birinci. Bu birinci indeksteki değeriymiş. Ben bunu aldım. Birinci indeks olduğu da aklımda artık. Şimdi koda geldim. Ben şimdi bir web element oluşturacağım ama bir web element oluşturmam yeterli olmayacak. Onun için ben liste adında bir web element oluşturacağım. Ve buna da search button diyeceğim. Daha sonra driver nokta find element değil, artık find elements diyorum. Neden? Çünkü birden fazla elementim olduğu için. CSS selector dedim. CSS selector'ümü yazdım. Daha sonrasında geldik bunu çekmeye. Search button dedim. Nokta get dedim. Hangi indeksti? Birinci indeks. Yani ne? Sıfırıncı indeks. Yani birinci eleman sıfırıncı indeks olarak nitelendirilir. Ne yapacağım buna? Klikleyeceğim bunu. Bu kadar. Daha sonra bir thread koymak istiyorum. Nokta sleep. Buna 500 yani milisaniye diyeyim. Yani bir saniyenin yarısı kadar yeterli olacak. Ben buradan kısaca hızlıca buraya tıklayayım. Şimdi buradan nereye geleceğiz? Buradan da ben şu yazıya tıklamasını istiyorum. Bu yazıya tıklamasını istiyorum. Burada nasıl yapabiliriz? Buradan span'i alabiliriz ama herhangi bir şekilde ID vesaire yok. Onun için ben bunu XPath'te bulayım isterseniz hızlıca. Bunu XPath'te bulmuş olalım. Span dedim. Açtım. Text dedim. Parantez aç kapa yazdıktan sonra 4 tane text'im çıktı. Ben bunlardan tabii ki de birinciyi istiyor olacağım. Hemen birinciyi bulduk. Güzel. Ben bunu alıyorum. Tekrar bir web element oluşturuyorum. Adana Demir, bir büyük harfle yazabilirsek güzel olacak. Demir Spor. Driver nokta find element by nokta CSS selector aldım. Noktalı virgülümü yerleştirdim. Ne yapacağım Adana Demirspor'u? Click işlemi yapacağım. Şimdi click işlemi yaptıktan sonra bir de yine bir thread sleep koyalım isterseniz. Çok güzel koyduk. Buradan tıkladı. Tıkladıktan sonra ne yapmak istiyorum? Mesela bir ne yapalım önce? Önce biz bir hangi kanalda ona bakalım. Burada bir şey class'ımız var. Buradan ben div yazıyorum. Div nokta class'ın adı. Bak gördüğünüz gibi iki tane çıktı ve sıfırıncı indeks, aslında birinci elemanı sıfırıncı indeks olduğu için ben buradan sıfırıncı indeks olarak buna tıklatacağım. Yani ona göre web elementini oluşturacağım ama yine nasıl oluşturacağım? Yine liste mantığıyla oluşturacağım. Web element diyorum. Hangi kanal yazayım?
Hangi kanalda yazayım? Driver nokta ne? Find elements olacak. Ve yine biz neyle bulduk? By nokta CSS selector'la bulduk. Noktalı virgül yerleştirdik. Buradan hangi kanalda nokta get 0, çünkü ilk elemandı, nokta click dersek bu işi tamamlamış olacağız. Yine bir tire silip koyuyorum yarım saniyenin yarısı kadar. Koyduktan sonra ne yapıyoruz? Tıkladı, bir pop-up açıldı. Bu pop-up'ı kapatmak istiyorum. Nasıl kapatacağım? Şu ikona tıklayarak kapatacağım. Yani şuna basmam yeterli olacak. Bakalım. Şöyle bir deneyelim. Basabilecek mi emin değilim. Çünkü SVG'de genellikle basmıyor. Hatta ben hiç ona yapmayayım. Direkt garanti alayım işimi. Span'le bakayım olaya. Şimdi bunu bir düzgün yazalım artık. Span, yani işte genel formatta yazalım. Eşittir. Bu şekilde bulamadı. O zaman bildiğimiz gibi yapalım. Bazen böyle olabiliyor maalesef. CSS selektörde. Arda arda nokta koyduğumda da görmedi. Ha, çünkü burada da bir nokta yok. Evet, şimdi gördüm. Şimdi ne oldu? Toplamda yine 4 tane eleman var ve birinci eleman, yani sıfırıncı indeksi seçmiş olmam gerekiyor. Hadi gelin bir liste daha oluşturalım. Web elements kapat yazayım. Driver nokta find elements önemli. Find elements by nokta CSS selector yapıştırdım. Noktalı virgül koydum. Ne yapacağım ben bu kapatı? Click yapacağım. Ama neden yapamıyor? Çünkü get'ini belirlemedik. Sıfırıncı indeks nokta click dedim. Daha sonra bir tire slip daha koyalım. Genelde sayfa yönlendirmelerinde mutlaka tire slip koymayı ihmal etmeyin. Kapattı. Kapattıktan sonra ben bir maç kadrosuna gideyim. Maç kadrosunda kimler var? Hoca kimleri almış Kluivert Hoca, ona bir bakalım. Buradan bir <clears throat> ne yapalım? Ne yapalım? Mesela buradan bir liste belirleyelim ve listeyi bu şekilde sınıf olarak ayıralım. Ayırdığımız zaman ne oldu? Olmadı. Şöyle yaptığımızda olacak mı? Olmama sebebi çünkü bir yerde noktam eksik. Evet, buraya da nokta koymam gerekiyor. Ve listeyi de başa yazalım. Ha, bir şey değişmiyormuş. Tamam. Bir arayıştayım şu anda. Heh, güzel. 10. eleman, 11. eleman. Benim aradığım indeks 10. indeks. Yani 11. eleman olduğuna göre ben bunun aklımda tutarak bu şekilde geliyorum. Yine liste oluşturuyorum. Web element diyorum. Buradan kadro diyorum. Hatta maç kadrosu yazayım. Eşittir diyorum. Driver nokta find elements by CSS selector.
Tırnağımı açtım. Noktalı virgülümü koydum. Buradan maç kadrosu nokta get hangisiydi? 11. eleman, yani 10. indeks nokta click. Şimdi ben bir maç kadrosuna bakmak istiyorum. Çok da acele etmeyeyim. Thread nokta sleep deyip bana 5 saniye yeter. Ben zaten kadroya hakimim. Hızlıca görmüş olurum. Tabi açıklanmış olursa. Buradan da ne yapalım? Buradan da farklı bir yere gidelim. Buradan da mesela zaten default olarak açık ama maç kadrosundan sonra bir istatistikleri de göreyim. Yani istatistiklerde nerede? Bir sonraki eleman, bir sonraki yer. O da 11. indeks. Aslında şunu yapmam yeterli. Şunu yapmam yeterli. Buradan alıp buraya yapıştırıp buna 11, yani 12. eleman 11 olması ve buraya puan durumu yazmam yeterli olacaktır. Daha sonrasında da çok fazla uzatmayayım. Driver'ımı yavaştan kapatayım. Bakalım nasıl bir sonuç oluşacak. Baktığınız zaman evet, aradığım şeyler bunlar. Hadi bir driver'ımızı çalıştıralım bakalım. Şu anda Chrome Driver çalışıyor. Ekranın maximize olmasını bekliyorum. Yazdı. Klikledi. Şu an Adana Demirspor yazısını arayıp kliklemesini bekliyorum. Klikleyecek mi bakalım. Kliklemedi. Hemen bakalım neden kliklemediğini. Hızlıca bakalım. 25 span text 1. Ha, çok iyi. Buna xpath yazmam gerekiyordu. Tabii ders CSS dersi ama xpath yazacaktık. Süper, tamam. Şimdi çalışacak. Bir an dalgınlığıma denk geldi. Tabii arada xpath de kullanmak gerekiyor. Çünkü sürekli liste oluşturmak istemediğim için bunu yaptım. Şimdi çalışacak muhtemelen. Kusura bakmayın. Dediğim gibi dalgınlığıma denk geldi. Ama birlikte görmemiz de güzel. Bu hatalar sizin de yapabileceğiniz hatalar. Önemli olan hızlı fark edebilmek bu hataları. Artık bir klik işlemi bekliyorum. Doğru bir klik işlemi. Bakalım yapacak mı?
Yapmıyor. Evet, şu an yaptı. Şimdi canlı izleye bastı. Kapattı. Çok güzel. Buradan maç kadrosu dedi. Henüz maç kadrosu açıklanmamış bu arada. İstatistiklerde de bakıyorum. Demirspor şu anda biraz aşağılarda. Aslında ilerleyen süreçte scroll da yaptıracağım size. İlk altının dışında ama maç fazlasıyla tabii ki de bu böyle. Neyse, şaka bir yana. Demirspor'da akşamki maçta başarılar bu arada. <laughs> Neyse, konudan çok sapmadan şunu söyleyeceğim. Bu derste CSS selektörle ilgili anlatacaklarım bunlar ama ben kendi projelerimde, yani yaptığımız projelerde inisiyatif eğer bendeyse genellikle XPath kullanıyorum. Bunu söyleyeyim. Hepsini bir şekilde anlatmaya çalıştım size ama bence XPath'in kullanımı bana göre daha sağlıklı. Çünkü yani her seferinde CSS selektörde, her seferinde değil ama değil tabii ama hani çoğu kez ben bu listeyi kullanmak istemiyorum açıkçası. Ama gördüğünüz gibi mesela bu durum XPath'te buraya direkt hani sıralamasını belirterek atlayabileceğiniz bir durum oluyor. Liste oluşturmanıza gerek kalmıyor. Bilmiyorum, tabii bu tarzla ilgili ve seçeneklerle ilgili bir durum. Hani siz CSS kullanıyorsunuz diye ben neden kullanıyorsunuz demem. Ama dediğim gibi ben XPath tercih ediyorum. Yoksa bu listelemeyi her zaman yapmak gerekiyor. Bazen şu find element hani yazısı kafa karıştırabiliyor. Mesela ben liste oluşturduğumda bazen yanlışlıkla find element yazıyorum ve element yazdığım için, S takısını unuttuğum için çalışmıyor program. Hani bu tip hatalar olabiliyor. Onun için siz bu konuda dikkatli olun derim. Anlatacaklarım benim bu dersle ilgili bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere.